Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çamlıdere'yi geziyoruz. Burada köpekler var.
Bir yandan da tırsıyoruz.
Şu an Çamkuru Tabiat Parkı'na geldik. Gidiyoruz, şöyle göstereyim. Burada da köpekler var.
Evet, Çamkuru Göleti'nin yakınına geliyoruz. Burada mola vereceğiz birazcık. Sizin için güzel resimler vereceğiz.
Bu arada Instagram'ımızı şuraya koyuyoruz. Takip etmeyi unutmayınız.
Çok güzel.
Şimdi burada 10-15 dakika falan durduk. Fotoğrafları çekindik. Gidiyoruz. Öyle.
Bu ağaç biyolojik çeşitlilik ve ekolojik denge için doğaya bırakılmıştır. Yani komple kesmemişler.
Şimdi 10-15 dakika sonra türbeye gideceğiz. Türbede öğlen namazına kadar orada duracağız. Kahvaltımızı, daha doğrusu bize öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra çıkıp merkeze gidecekmişiz.
Şuranın güzelliğine bakın. Evet, Semerkant'a geldik. Böyle yiyecek yeme yerleri de var kendi getirmeyenler için. Evet. Doğa harika, manzara çok güzel. Şeyh Ali Semerkant Müzesi var. Biraz sonra gezeceğiz oraları. Çocukları bir doyurayım. Her tarafında böyle yöresel ürünler satılıyor.
Şimdi yemek yiyeceğiz burada. Böyle.
Allı güllü bizim eski şeyimiz. Çocuk çekinsene.
Macuncu.
Macun allı güllü. Çocukken çok yerdik biz bunları.
Şimdi müzeden çıktık.
Her yerde köpek.
Şu an bir sürü köpek var. Ama Allah'tan bir zararları yok yani.
Evet. Güzelliğine doyum olmuyor bu Çamlıdere'nin. Evlerine bakın. Hepsi tek tip. Çok güzel. Burası da seyir terası. Böyle. Ne mutlu ki bu cuma burayı Rabbim bize nasip etti. Namazımızı kılacağız, cumamızı yapacağız, duamızı edeceğiz. Ay değirmenlere falan bak.
Why am I still here and waiting for us to Happened 'cause you never wanted. Everything I loved about you, I probably imagined, 'cause we never had it. Funny, it's been so long, and still there's nothing that's changed. And it was never your fault. Wish there was something of you and know that it was real.
İlk başta Emanetler Müzesi'ni gezelim. Şöyle okumak isteyen varsa durdurun.
You spent the night in a hospital bed, 'cause you cut way too deep when you threw out your meds. And I got in a fight with my childhood best friend, 'cause she told me you're doing it just as a threat. I was just a child, and you had me.
Gideceğiz ama ilk başta şu Çuf Çuf Oyuncak Müzesi'ne gideceğiz. Şöyle bebekler. Müzemizde. Burada Çuf Çuf treni var. Hani şöyle hızlı hızlı yapıyorum çünkü birazdan kalkacak. O.
Burası Soba Müzesi'ymiş. Çok güzel. Şimdi otobüsümüze bindik. Başka bir alana gideceğiz.
Merkeze gideceğiz.
Muhteşem. Merkeze gidip gezecekmişiz.
Şimdi Çamlıdere'nin merkezine geldik. Müzeye gideceğiz. Şöyle. Burada isteyen merkez cami diyor. Yok, buraya gitmeyeceğiz. Bak şurada müze. Müzelerin girişleri ücretsizmiş.
You spent the night in a hospital bed, 'cause you cut way too deep when you threw out your meds. And I got in a fight with my childhood best friend, 'cause she told me you're doing it just as a threat. She was right, but I spent every
Mübarek Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri dedemizin adalette terazi Hazreti Ömer'in torunu olmasından ve belediye başkanımızın antropolog, tarihçi olmasından 20 yıldır topladığı çok hassas terazilerimiz var.
just a child.
Burada 10 tane.
Gel bakalım gel. Sen 25. Ben 87 maşallah. Allah Allah razı olsun. Şey, soba müzesinde çektiniz mi bir şey? Ben çantamı aldım, telefonu. Biz içine girmedik bu arada. Gel hadi Nisa hızlıca.
Ay bismillah, şunu gerçek zannettim.
Terzi ölçüleri falan oluyor ya bunda. Gel. Hadi gel edelim. Bir sen çek bizi.
Bir dakika.
Ay gel şu bak yılan derisi gerçek. Aslan kurt derisi. Önüne oturun ablan çeksin kurt derisi.
Ay ama bu geldi, çok kötü acı. Aa, hayvan derisi. Gerçek mi bu? Böyle. Şimdi kurbağa güzel çantası müzesi. Bu da Semer. Müzelerimiz burada bitti. Aa, Çamlıdere Doğa ve Hayvan Müzesi varmış burada.
Birimini değiştirelim diye.
Aşırı güzel.
Çok güzel. Kalabalık değilse şu gitsin de biz öyle geçelim.
Geyikler. Aa, burada da varmış. Burada 102 çeşit hayvan bulunmaktadır ve bu hayvanlar gerçek deriden yapılmış ve hiçbiri kendi elleriyle falan öldürme değil. Hayvanat bahçede ve doğada ölü bulunan hayvanların içi doldurulup ve dondurularak yapılmış hayvanlar. Şöyle zaten çekiyorum. Kimyasallarla. Burada kipri var. Kızıl tilki var. Karakol. Avrasya vaşağı var. Kır tavşanı var. Şahin var. Gelincik var. Boğa, bozayı. Köstebek. Ay. Ayılar. Küçük akbabalar. Kaplumbağa var burada bir tane. Böyle.
Nerede zaten kaplumbağa var ama burada ölmüş. Yani şuraları falan kırılmış. Kara kaplumbağa. Tilki. Kipri işte.
Köprüden o.
Şuradan devam edelim. Şöyle porsuk, yaban domuzu. Çayır gelin ceylan. Şah kartalı varmış. Yılan. Yaban kedisi. Sarı kedi var. Sevesim geldi. Burada düşmüş. Şöyle ayaklarından da geçiriyorlar. Düşmüş bir tilkiş var. Tilki. Yaz kedisi var. Kafkasya vaşağı varmış. Böyle. Burada arı şahini varmış. Burası da mağara. Aa, yarasa var bir tane. Seslere bak. Burayı çektim diye hatırlıyorum. Kara sarsa işte. Şöyle hızlı geçeyim de. Küçük küçük ağaçlar var. Şimdi ortayı göstereyim ve bitiyor. Aa bakın burada da varmış şöyle. Altın sülün var. Hatun sülün var. Bir altın var, bir hatun var. Şöyle. Burada böyle ha şöyle. Burada bir tane kara ucu kuğu varmış. Burada kara boyuncu kuğu varmış. Kızıl geyik, çamurgun. Müze böyle. Tarım müzesi.
Ekmek, ekmek, buğday, ne kadar zorluk çekmiş atalarımız bak kanılarla, at arabalarıyla. Bunlar çok eski çocuklar. Böyle tek tek bakın, elinizi sürmeden istediğiniz kadar gezin çocuklar.
Buradan başka var mı müze?
Hanımefendi, çok değerli müzemiz var. Muhteşem bir müzemiz var ama çocukların hepsinin ayakkabısını çıkarmanız lazım.
Nereye?
Üst Kültür Müzesi. Yani çocukların hepsinin ayağını çıkarması lazım. Bir yere de elinizi değdirmeyeceksiniz. En önemli müzemiz.
Ha şunlar bu. Ay değişik değişik şeyler görüyoruz. Bu da kanı. Kanı ne biliyor musun? Şuraya öküzleri bağlıyorlar. Arkasında yük taşıyorlar. Kanı.
Çekimin ne?
Bu da evmiş.
Of çok güzel.
Bu çocuklarla burada zapt edemeyiz çocuklar.
Evet.
Gelin buyurun.
Sağ olsun abi. Bu çok özel bir, yani çok özel değil de özel bir müze olduğu için çocukların falan girmesi yasak değil de zor zapt ederler diye izin vermiyorlar. YouTube için abiden izin aldık. Sağ olsun izin verdi. Burası da böyle eski kültür evini gösteriyor. Ne güzel. Keşke bizde böyle evimiz olsa anne. Ahşap her şey. Senin hep.
Telefon at Nisa çek. Efendim. Efendim. Evet.
<laughs>
Şu da ben Nisa. Karnımda beşikti.
Anne.
Ay çok güzel. Ay banyo yeri. Eskiden böyleydi tabii ki.
Ne güzel.
Bu da ben karnımda beşikti.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Evet hocam.
Tamam hızlı hızlı. Çabuk.
Çamlıdere Belediyesi'ye girdiğiniz zaman zaten bütün aktiviteler şeyde var.
Evet.
İstediğiniz kadar net görüntüler alabilirsiniz.
Çok güzel.
Yani bu alan hakkında.
Evet.
Biraz hızlı oluyoruz. Abi hemen çıkarmasın diye.
Çok güzel ama.
Şu evi de.
Keşke
Çocuklar olmasa ben sizi hepinizi orada misafir ederim şu odada da.
şimdi şey olsa.
Burası da
Size göre değil hanımefendi yani. Şimdi öbür çocukları zapt ederiz. Tamam mı kızım?
Evet bitti, geliyorum.
Şimdi ben buraya gelemeyiz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz müzelerimizi gezdik. Şimdi çarşıyı gezeceğiz. Burada yani lisede varmış. Hatta şurada. Şöyle. Hatta Çamlıdere çok programlı Anadolu Lisesi Hafız Bekir öyle bir lise işte.
Hadi. Efe şunları da şurada çek bir tane.
Gidip pazarı gezeceğiz, bir şeyler alacağız.
Hadi düzgün poz verin de abim çeksin.
Şöyle pazar. Bir abone, bir like olun yani. Ses gelecek diye sustum mu?
Sizin için özel, bizim için özel odayı açtılar. Normalde kimseyi almadılar bizden başka.
Aynen.
Sırf size çekiyoruz diye.
Sırf sizin için gittik çektik odaya.
Minnet rica açtırdık.
Aynen.
Ya aslında açmama sebepleri çocuklar çok diye. Oraları mahvedersiniz de görüneceksiniz, gerçekten mahvederlerdi.
Efe.
Emeğimizi karşılıksız bırakmayın ya.
Tamam bir.
Burada pazar da güzel. A101 falan vardı az önce gördüm. Şimdi şok arıyoruz. <laughs>
Şok bulsak da dondurma alsak yesek. Şok market.
Şöyle. Yöresel ürünler, market, kasap, kıyafetten pazara, yani gözlemeci, bir sürü yer var burada. Bir üçlük duvar müzesi. Burada taşlar var. Ben bir tane müzeye gitmiştim. Orada da taşlar vardı. Ama bunlardan daha güzeldi. Şöyle. Bunlar fosil ağaçları falan. Bu taş mı emin miyiz? Kemiğe <laughs> benziyor. Böyle eskilerden kalma. Şunu çok istiyorum. Benim hoşuma gidiyor böyle küçük şeylerde. Eski türden bir şeyler yapmak. Eskinin ütüsü. Şöyle duvar müzesi. Arabalar var.
Merhaba arkadaşlar, gezimiz burada sona erdi. Şu an dönüş yolundayız. Ve son durumlar, herkes bayılmış bir şekilde, gösterebiliyor muyum? Bu tarafta bayılmış bir şekilde. Onun için kapanışı yapamadı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, likelamayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız destek olun bizlere. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.